Seyf İbn Ziyezen dedi ki hükümdar, İnnellezî kultu leke kemâ kultu. Ben ne dedimse dedim sana, şaşmaz. Ben eski kitaplardan, vahiyden söyledim. Bize ulaşan ilimler yazılı. Benim dediğim sana doğru. Fahfazu. Sen bu çocuğu iyi muhafaza et. Vahzer aleyminel yahud. Yahudilerden sakın dedi. Fe innehum lehu a'dâ. Baş düşmanı onun Yahudiler olacak. Onu çok öldürmek isteyecekler. Ve len yec'alallahu lehum aleyhi sebîlâ. Ama Allah şuna bak, ayet gibi ibare aynı ya. Asla Allah Yahudilere o senin torununa bir şey yapmaları için yol vermeyecek dedi. Bunu da beyan etti. Vatfi mâ zekertu leke dûne haulâ'ir rahtillezîne ma'ak. Bak dedi, bunu kendi içine dür katla kapat kalsın. Sakın yanındaki heyetten birine bu haberleri verme. Fe inni lestu âmenu en tetedâkhalehumun nefâse min en tekûne lekumur riyâse feyansibûne lehul habâil ve yebgûne lehul gavâil. Vay anası, ne ibareler ya. Dedi ki, çünkü senin bu yanındakiler de bu peygamberliğini senin torununu açıkladığı zaman bu iş meydana çıkarsa bunlara da reislik size kalıyor. Abdülmuttalip oğullarına kalacak diye. Bunlar da yani senin akraban görünüyorsunuz, tamam iyisiniz şimdi ama sonra bunlarla da aranızda düşmanlık olacak. Ben emin değilim, bunlar kıskanacak. Reisliğin size kalmasını kıskanacak. Çok hileler yapacaklar. Çok helak şer sebepleri arayacaklar. İşte oradan e, Abdüşems oğulları, e, o şu oğulları, bu oğulları, bunların bir kısmı da Müslüman olmadılar. Yani torunlarından, çocuklarından Müslüman olmayanlar oldu. Ve innehum fa'ilûne zâlik. Bak kesin söylüyorum, bunlar bunu yapacak ama bunlar onun ömrü nübüvvet zamanına yetişmez. Çünkü onlar hep yaşlı adamlar. Ev ebnâuhum ya da oğulları yapacak. Gayra şek, şüphesiz ya bunlardan ya oğullarından sizin sülaleniz nübüvvet sizde zuhur edince sıkıntı çekeceksiniz dedi. Aynısını şöyle haber verdiği gibi oldu. Şuna bak şimdi bak. Velevlâ enni a'lemu ennel mevte müctâhi kable meb'asi. Şimdi peygamber o senin torunun ama peygamberliğin gelme zamanına var dedi. O peygamberlik ona verilmeden ben öleceğimi biliyorum. Eğer bilseydim ki ben onun nübüvvet dönemine, yani kırk yaşında olunca nübüvvet gelecek. Ben onun nübüvvet dönemine kadar yaşayacağımı bilsem, yaşayacağımı bilsem, lesirtu bi hayli ve racili, atlılarımla, piyadelerimle, süvarilerimle, bütün ordularımı toplarım. Şimdi onun yanına giderim. Hatta usayyira Yesrib dâra mülki. Çünkü o dedi Medine'ye hicret edecek. Medine'de İslam tamamlanacak. Ben dedi şimdiden Medine'ye giderim. Zaten Habeşistan'ı almış, Yemen onun. Medine zaten o zaman köy. Medine'ye giderim dedi. Şimdi orayı da vilayetime alırım. Onun dedi hicret yurdunu şimdiden hazırlarım ve ora, onu rahata kondururum dedi.
Ama dedi bana nasip olmayacak, o zamana kadar yaşayamayacağım, şimdiden bu işi deşifre edersek de ben de yaşayamayacağıma göre arkadan zarar getiririm dedi yani. Anladın? E şimdi daha o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem otuz otuz beş sene var nübüvvete. Ondan evvel bu iş deşifre olursa tehlikeler artar. Onun için dedi ben bunu biliyorum. Fe inni ecidü fil kitabin natık vel ilmis sabık. Konuşan kitapta, Allah'ın hakkı söyleyen kitaplarında ve ezeli ilmi beyan eden vahiylerde buluyorum. Okuyor kitap ehli, onlar hep geçmiş kitaplardan. Buluyorum. Enne yesribe istihkâmu emri ve ehlü nusrati ve mevzu kabri. Bu ahir zaman nebisinin hükmü fermanının yerleşeceği, devletinin kuracağı yer Medine'dir. O zamanki adı Yesrib. Yesrib'tir. Ona yardım edecek sahabesinin nusrat ehli olacak ensarın yeri de Medine'dir. Kabrinin de vefat ettiğinde gömüleceği yer de Medine'dir de. Ta Abdülmuttalip bunları bile öğrendi ya. Kabrinin yeri bile Medine'dir. Velevlâ ennî hilafat ve uhaddiru aleyhil ahad. Ben diyor başına onun musibet getirirler korkmasam, efendim kıskananlar edenler Yahudiler üzerine çullanırlar diye sakınmasam, le'alentu alâ hidâseti sinni emrahu. Şu anda alt kaç yaşında diyor, ben gelirdim Mekke'de genç yaşındayken onun nebi olacağını, ahir zaman nebisi olacağını şimdiden ilan ederdim. Bütün yani hükümdarlara hepsine kabul ettirirdim. Bütün kabilelere kabul ettirirdim onu. Şimdiden ilan ederdim. Ve levtatu alâ esnâni arab kâbe. Bütün Araplara karşı onun topuğunu yükseltirdim. İtibarını artırırdım. Velakin ben şimdi bunu yaparsam, benim de yaşım buna yetişmeyeceğine göre onu deşifre etmiş olurum. Ondan sonra ona çok musibet şey, çektirirler. Böyle kalsın. Bir, bir hikmet böyledir. Lakin seyasrufu zâlike ileyke an gayri taksirin bimen ma'ak. Onun bakımı ile ilgili hediyelerimi sana göndereceğim, şimdi vereceğim. Yanındakilere de yanlış anlama, heyetle gelmişsin, heyete de ikramları yapacağım. Ama en bol ikramları sana yapacağım. Seni güçlendireceğim ki sen çocuğuna, torununa imkanlar sağlayasın, güzel bakasın diye.